Acar Menkul Değerler'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle sentetik emirleri incelemeye devam ediyoruz. Sentetik emirlerin bir parçası olan biri diğerini iptal eden emirlere bugün beraber bakacağız. Online şube üzerinden hesabıma giriş yaptıktan sonra Alsat üzerinden sentetik emirlere tıklıyorum. Buradan biri diğerini iptal edeni seçtim. İki hisse senediyle ilgileniyorsunuz ve bunlardan bir tanesini almak istiyorsunuz ama hangisini alacağınıza karar veremediniz. Oluşacak fiyatlamalardan da yararlanmak ve iyi bir alım noktası oluşturmak istiyorsunuz. Burada biri diğerini iptal edenden yararlanabilirsiniz. Örnek verecek olursak birinci hissemiz Akbank olsun. İkinci hissemiz ise Garanti Bankası olsun. Burada elinizde bulunan nakiti ikiye bölerek ilerleyebilirsiniz. üç tane diyelim. otuz sekiz T L'lik bir fiyattan yaklaşık yüz on beş T L edecek. Burada da Garanti Bankası'nı iki adet ve altmış T L'lik bir fiyattan ortalama aynı fiyatlara tekabül etti toplamda. Şimdi burada bu emrin bize sağladığı fayda, biz Akbank'ı takip ederken gerçekleşti mi veya gerçekleşecek mi diye izlerken Garanti Bankası'ndaki oluşacak fırsatı kaçırabiliriz. Ancak bu emri yazdığımızda ise hangisi önce bizim yazdığımız noktaya gelirse sistem onu gerçekleştirip diğerini iptal eder. Siz Akbank'ı izlerken belki Garanti Bankası'ndaki fırsatı göremeyip kaçırabileceksiniz. Veya Garanti Bankası'nı izlerken Akbank sizin yazdığınız fiyata daha önce gelecek, siz burayı kaçıracaksınız. Ancak sistem sizin yerinize ikisini takip ederek duygusuz bir şekilde biri gerçekleştiğinde diğerini iptal eder ve size fırsattan faydalanmanızı sağlar.